Bir gün ben ölürsem, bir gün ben ölürsem, mezarıma papatyalar bırakın. Kuşlar selam getirsin uzak diyarlardan toprağıma. Bir gün ben ölürsem, beceremedin yaşamayı ne de gülmeyi deyin. Bir gün ben ölürsem, gerçekleşmeyen hayallerimle gömün beni. Özlemlerimle, yüreğimdeki acılarla, kimsesizliğimle ve öksüzlüğümle. Katili kim diye soranlara, inandıklarıyla sevdikleri değil. Öylece bırakın toprağa, içimde kalanlarla ve yaşayamadıklarımla gömün beni. Bir gün ben ölürsem, özlemlerimle, yüreğimdeki acılarla, kimsesizliğimle ve öksüzlüğümle, katili kim diye soranlara, inandıklarıyla sevdikleri dedi. Öylece bırakın toprağa, içimde kalanlarla ve yaşayamadıklarımla gömün beni.